Evet, şu an Nicaragua Şelalesi'nin önündeyiz. Dalgalar 2 metre. Şu an yaşamla mücadele veriyoruz. Zor anlar yaşıyoruz. Yanımızda ufak bir futbolcu kardeşimle beraberim. Size İtalya Capri'den bağlanıyorum. Evet, daha dün şuradaki köşede denize girdim. İki tane merdiveni vardı. Merdivenler dağlara uçmuş. Yani siz düşünün. Tsunami'nin boyutunun 10 metre, 20 metre olduğunu. Evet, kıyıda şezlonglar, her türlü düzenli şeyler vardı. Hepsi uçmuş. Yani doğanın gücünü görün. Doğayla dalga geçmeyin. Doğaya artistlik yapmayın. Bak bak bak. Of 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 of. Oh my God. Bak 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 bak. Oo. Oo. Evet, kıyametin sesleri burada maalesef. Evet, daha dün burada yüzüyordum ben şimdi. Dalgalar 3 metre, 4 metre, yer yer 5 ve 10 arasında. Buraya giren hiçbir insan kurtulamaz. Maalesef sörf bile yapamazsın. Bak, bak bak, taşların kayaları bile seslerini duyun. Nasıl kuvvetli, nasıl? Bak, of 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 of.
Şelale.
Şelale, Nikaragua Şelalesi'nden, Kanada'dan size canlı yayındayız. Of of of, bak bak bak. Bak ooo.
Merdiven, merdiven, merdiven.
Merdiven evet uçtu. O merdivene daha düne kadar insanlar tutunup denize iniyordu. Merdivenler uçtu. Bak seslere bak. Of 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 of. Hani uzakta ufukta bir gemi de geçmiyor ama bu dalgalar nasıl geliyor? Bak bak seslere bak. Oh my God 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 God. Martı bile aşağı inemiyor. Balık tutacak. Tutamıyor. Abi çok güzel. Şamandıra mamandıra hepsi yerle bir olmuş şekilde. Buraya gelen ölür valla. Of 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 of. Of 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 of. Of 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 of.